Away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes.
Tuba Büyüküstün dekoltesiyle İsviçre'yi salladı.
Thank you. Very nice.
Büyüküstün dünya starlarıyla katıldığı davette güzelliğiyle nasıl tüm dikkatleri üzerine topladı. Bağıra çağıra düet yaptılar. Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun beraber şarkı söylediği anlar. Magazin dünyasında haftanın önemli gelişmelerinden derlediğimiz haber turunda bakın kimler var. Bir lansmanda Neslihan Atagül'le birlikteyiz. Instagram'da kedi ve köpekleriyle paylaştığı bir fotoğraf çok konuşuluyor.
6 tane hayvanımız <laughs> olduğu için evde 2 köpek, 3 kedi, bir muhabbet kuşu. Muhabbet kuşumuz o fotoğrafta olamadı. Kafesteydi çünkü. Böyle bir fotoğraf paylaştık. İşte sevgi, barış diledik. Kimsenin ölmediği, herkesin sevgiyle gülümsediği bir yıl olsun diledik.
Ama maalesef ilk dakikaları bile öyle olmadı yeni yılın. Peki yeni senede planları neler?
Planlı hayat yaşayan biri değilim. Tabii ki hayal ederim, düşünürüm ama şöyle olmalı, böyle olmalı diye bir planım yok açıkçası. Yani hayat bana nasıl gelirse onu kabul edip öyle devam ediyorum.
Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün, İsviçre'de düzenlenen şık bir davetin konuğuydu. Dekolte kıyafetiyle gecenin en çok konuşulan hanımlarından biri oldu Tuba Büyüküstün.
Thank you. Very nice.
Tuba Büyüküstün davette Adriana Lima ve Karolina Kurkova gibi isimlerle bir araya geldi. Bir markanın yılın kadınlarını seçtiği ödül törenindeyiz. Ödüle aday gösterilen Ayşe Tolga oldukça heyecanlı.
Girişimci olmak zaten zor, kadın girişimci olmak zor. O yüzden hoşuma gitti. Hani böyle en azından o çabalarımızı birileri görüyor diye. O yüzden bakalım ne olacak. Takdir tabii ki halkın, halk oylamasıylaydı. Bakalım, o yüzden merak ediyorum sonucu.
Ve Cem Belevi, o da törene davetli isimlerden. Ozan Çolakoğlu'yla hazırladıkları albüm tatlı bir kesintiye uğramış ama şikayetçi değil.
Çok güzel bir nedenden birazcık ertelendi. Biliyorsunuz Azur Bebek dünyaya geldi. Ozan abinin, Gülşen Hanım'ın oğlu. O yüzden biz de böyle birazcık aksadık.
Tatlı, keyifli bir süreç oldu tabii. Bugün itibariyle zaten stüdyodan geliyorum. Bugün itibariyle çalışmalara başladık. En yakın zamanda Şubat ayında yeni şarkı çıkmış olacak.
Irmak Ünal'a rastlıyoruz. Bir süredir ortalarda görünmüyor. Neler yapıyor merak ediyoruz.
Çocuklarımı büyütüyorum, kendimi büyütüyorum. Hayat. Projeleri değerlendirmeye başladım. Evet, okuyorum bir şeyler. Bir şeyler yapma heyecanı tekrar geri geldi. O da beni çok mutlu ediyor. Çok özledim setlerde olmayı. Bakıyorum.
Araştırma aşamasında anlaşılan bu arada yaşam koçluğuna başlayacağına dair haberler aldık. Doğru mu?
Ve işe yarayan şeyleri insanlarla paylaşmayı seviyorum. Paylaştığım zaman da insanlardan çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Burcu Biricik ve eşi Emre Yetkin'in yanındayız. Burcu Biricik de adaylar arasında. Öylesine heyecanlı ki konuşamıyor bile.
Yani heyecanlıyım, güzel. <laughs>
Sohbetin ilerleyen anlarında eşine soru yöneltmek istiyoruz ama Burcu Biricik bizden önce davranıyor.
Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Senden geldi bir de soru.
Tabii.
Eşiyim diye söylemiyorum diyeceğim ama eşim olduğunu için soruyorsunuz. <laughs> Ben onu oyunculuktan önce tanıdım. O zaman da çok güzel, çok iyi bir kadındı. Oyuncu olarak da şimdi insanlar onu beğendikçe ben de gururlanıyorum.
Yeni evliler ama biz yine de soralım. Ne zaman bir çocuk haberi alacağız onlardan?
Var vaktimiz, hayırlısı olsun ama istiyoruz ama var vaktimiz. Bakalım daha.
Önce iş mi diyorsunuz?
Ya önce iş değil ya. Yani hani önce biz de olgunlaşalım çocuk konusunda. Bir büyüyelim ki biz de daha güzel ve daha olgun bir şekilde bir çocuk yetiştirebilelim. O nedenle hani oldu bittiye gelmesin yani. Hani vaktimiz var, her şey güzel gidiyor.
Tuğba Ünsal'ın yanındayız. Motivasyonu oldukça yüksek o gün. Ancak bunun bir nedeni var.
Çok değerli bir motivasyon. Öteki taraftan da bugün benim eşim sunuyor geceyi. <laughs> O yüzden biraz da onu izlemek için geldim.
Basın mensupları Tuğba Ünsal'ın yıllardır hiç değişmeyen formunun sırrını merak ediyorlar. Cevap net.
Çok çalışıyorum. Okuduğum bir sürü makalede en çok kiloyu verdiren, yani enerjinizi yakmanızı sağlayan şey aslında zihin yorgunluğu. Bu da bende galiba bolca var. <laughs>
Şov Ana Haber'in başarılı spikeri Jülide Ateş de yayından ayağının tozuyla ödül törenine gelmiş.
Yayından geldim.
Evet, haberler tüm hızıyla devam ediyor.
Haberler başarılı bir şekilde devam ediyor. Keşke güzel haberler verebilsek ama ne yazık ki verdiğimiz haberler kötü, izlenirlik oranı yüksek. Öyle teselli oluyoruz.
Kadınlara verilecek ödüller için de oldukça mutlu ve çok önemli bir sosyal mesaj veriyor.
Aslında sorun doğuda, ulaşamadığımız yerlerde, küçük kızların evliliklerinde, kız çocuklarımızın okutulmamasında, fırsat eşitliği olmamasında, cinsiyet ayrımcılığı olmasında. Biz burada birbirimizi alkışlamışız, ödül vermişiz. Oralara ulaşamadıktan sonra hiç önemli değil.
Umut ederim buradaki kıpırtılarımız Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, Türkiye'nin dört bir yerindeki kız çocuklarımıza derman olur.
Yasemin Allen'la birlikteyiz. O ödül vermek için orada. Neler yapıyor soralım.
Gala zamanları vardı, o geçti. Açıkçası bir süre yurt dışına eğitim için gideceğim.
Amerika'ya gideceksiniz bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Oyunculuk eğitimi.
Workshoplar için. Hı. Aynen. Ya eğitim için biraz öyle orada vakit geçirmek için Los Angeles'ta.
Geçiyoruz alanlarında başarılı kadınların ödüllendirildiği törene. Burcu Biricik en iyi oyuncu seçiliyor. Son dönemin başarılı kadın şarkıcılarından Kalben ödülünü Kalben alıyor adeta.
Bugüne kadar dünyada insanların özgürlüğü için, insanların mutluluğu için çalışmış bütün kadınlar için olsun.
Aerobik jimnastikçisi, dünya şampiyonu olan genç sporcu Ayşe Begüm Onbaşı gecede yılın kadın sporcusu ödülünü alıyor.
Atamızın idealine uygun bir sporcu olmak, zeki, çevik ve ahlaklı.
Son dönemin sevilen iki ismi Barış Arduç ve Elçin Sangu katıldıkları bir partide böyle şarkı söyledi. İki Yıldız, Duman grubunun Eski Köprünün Altı şarkısını seslendirdi. Sanatçılar ve gazetecilerden teröre karşı anlamlı yürüyüş. Erhan Yazıcıoğlu'nun başkanlık ettiği şehir tiyatrolarının organize ettiği yürüyüşe birçok sanatçı katıldı.
Sanatın teröre karşı ne kadar etkili olduğunu göstermemiz gerekiyor. Türkiye büyük bir cumhuriyettir. Savaşçı bir ülke gibi görünsek de Atatürk ilkelerinden çıkmadan yurtta barış, dünyada barış ilkesini her şeye rağmen benimseyen bir ülkeyiz.
Korkmakla olmaz. Dik durmak lazım. Dik durmaya gayret ediyoruz.
Sanatçıların, bilim insanlarının, siyasetçilerin bir araya gelerek terörü lanetlemek için bir yürüyüş yaparak dikkatleri tekrar altını çizmek için ülkemizin başına gelenlerin bir yürüyüş yapıyoruz. Buradan şehir tiyatrolarından çıkıyoruz, Harbiye'den yürüyoruz hep beraber birlikte Şehitler Tepesi'ne kadar.
Yürüyüşe katılan Kenan İmirzalıoğlu birlik mesajları verdi.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Her giden şehidimiz arkasında aslında bize biraz yük bırakıyor, bir sorumluluk bırakıyor. Eğer ki onların ruhlarını rahat ettirmek istiyorsak bizim en güçlü şekilde yaşadığımız topraklara sahip çıkmamız gerekiyor.
Yürüyüşe destek veren gazeteciler, Magazin Gazetecileri Derneği Başkanı Sinan Tosun, Magazin Gazetecileri Derneği Başkan Yardımcısı Okan Sarıkaya, Magazin Gazetecileri Derneği As Başkanı ve Bloomberg HT Magazin Haber Müdürü Reşat Balcıoğlu, Gazete Habertürk Magazin Müdürü Bülent İpek ve diğer gazeteciler de teröre karşı toplumsal dayanışmaya destek vereceklerini dile getirdi.
Sanatçı dostlarımız, gazeteci dostlarımız özetledi zaten.
Malazgirt'ten Çanakkale'ye bu topraklar şehit kanlarıyla sulanmıştır. Dimdik ayakta durabiliyorsak sanatçısıyla, sporcusuyla, oyuncusuyla, siyasetçisiyle biz hayattayız demektir. Ayakta durmalıyız. Bu kötü günler geride kalacaktır. Sanatı ve sanatçıya sahip çıkarsak, hayata pozitif bakarsak yenemeyeceğiz hiçbir şey yoktur.
Bir başkadır benim memleketim.
Check, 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 check.